Evet, bugün kartlı sistem, şöyle şurada duralım da arkadan gelenler de gözüksün. Ditib Merkez Camii'de de uygulanmaya başladı. Bu işin bulucusu olarak neler söyleyeceksiniz?
Evet, ilk önce Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Erdal Altuntas abimiz, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de bizi destekliyorsunuz çekimlerinizde. Bundan 3 hafta önce Hamburg Merkez Camisi'nde kod sistemini başlatmış idik. Sağ olsun Ditib Merkez Camii'ndeki kardeşler de aynı sistemi geçme yönünde teklifte bulundular. Bugün de inşallah burada aynı sistemi başlatmış bulunmaktayız.
Bunun camiye maliyeti var mı?
Hiçbir tane camimize maliyeti yok. Bunu başta ben olmak üzere 3 tane de değerli kardeşlerimiz bunları finanse ediyor. Bir tane kardeşimiz isimlerini de söyleyebilirim. Yılmaz Sarı, iş adamı kardeşimiz. Barkod skannerları Allah rızası için hibe ediyor camilerimize. Bilgisayarlarımız Musa Şadi Karabacak abimiz bu komple bilgisayar ya da laptopları camilerimize hibe ediyor. Diğer software sisteminden de bir kardeşimize destek alıyoruz. Geri yanısı da bana ait.
Kartlar bütün camilerde geçerli oluyor mu aynı kart?
Bu sisteme geçen bütün camilerde geçerli olacak inşallah. Şu anda 3 tane camimiz bugün itibariyle aynı kart ile 3 tane camimize giriş yapabiliyoruz. Hamburg Milli Görüş Merkez Camisi, Ditib Merkez Camisi, bir de Wilhelmsburg Ayasofya camilerinde bu kartlar bir tane kartla girişlerinizi temin edebiliyorsunuz. İnşallah ilerleyen haftalarda diğer camilerimize de inşallah bunları götürüp ve aynı sisteme geçmelerini sağlayacağız.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Ben hemen caminin başkanı da burada. Evet, Mehmet Gök, Ditib Merkez Mescidi Aksa Camisi'nin başkanı.
Evet.
Bugün hem yeni bir sistem var, hızlı geçiş sistemi, hem de böyle alıp götürmek için bir kermes gibi bir şey başlattınız.
Evet, bir paket.
Bunlar hakkında bilgi alalım sizden.
Evet. İlk etapta sizlere hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyoruz bu desteğiniz için. Evet, bugün bir hızlı geçim sistemine uygulamaya başladık. Bunu geçen hafta diğer Milli Görüş Merkezi Camimiz uyguladı. Bizler de bu sistemi uygulayan arkadaşlarla irtibata geçtik. Kendileri de sağ olsunlar bu sistemi bize de uyguluyorlar. Şu anda bir yoğunluk var. Lakin barkod sistemine geçtikten sonra daha hızlı bir geçme sistemi uygulayacağımız için diğer vakit namazları, yani diğer cuma namazlarına daha kolaylık sağlanacak insanlar için.
Hızlı geçiş sistemine geçtik bulunuyoruz bu andan itibaren. Yanı zamanda bugün kadın kollarımızın hazırladığı El Ele Dayanışma etkinliği adı altında paket servislerimiz başlamıştır.
Tamam.
Uzun zamandır beri camimizde maalesef, bütün camilerde maalesef bir faaliyet olmuyor. Bunun camimize getireceği maddi kazancın yanı sıra camimizde şunu güzel bir etkinlik, yine insanlarımızı gene mesafeli bir şekilde de olsa insanlarımızı tekrar bir araya buluşturma adı altında güzel bir etkinlik düzenliyoruz. Etkinliğimiz gün boyu saat 17'ye kadar sürecek. Herkesi bekliyoruz.
Kaça kadar?
Paket servislerimiz, paket satışlarımız olacak. İrtibata geçebilirler bizi. Afişlerimize telefon numarasını yazdık, belirttik. Bizi arayıp ön sipariş verebilirler. Buraya gelip burada da Covid-19 tedbirleri çerçevesinde burada da maskeli bir biçimde, mesafeli bir biçimde buradan paketlerini de alıp gidebilirler.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Hemen kartlı geçiş sistemiyle ilgili bir vatandaşlardan kısa bir şeyler alalım.
Ben teşekkür ederim.
Wir machen das schon. Haben wir uns genommen. Abi kaybetmiyoruz artık, giriş kurulma yapıyoruz.
Evet, sizden de kısa bir mesaj alalım. Kartlı geçiş sistemine başladı. Nasıl buluyorsunuz bu uygulamayı?
Abi çok güzel oldu uygulama. Sıra beklemeye son.
Adres yazmayı, isim yazmayı son.
Adres, isim yazmaya son abi. Direkt şipşak scan yapıyorsun, geçiyorsun.
Evet, memnunsunuz yani.
Memnunuz abi, 10 numara.
Tamam.
Saygılarla.
4 kişi az.
Evet.